O zaman ben bir draft daha giriyorum madem. Drop'ta yemiyoruz. Go. Ne oynuyoruz ne oynuyoruz? 3 tane beşli üçlü taktik var. 4-1-2-1-2 geniş mi? 4-5-1 atak mı? 4-5-1 atak gibi ya. 4-5-1 aldım. Of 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 of. Ronaldinho ile başladık. Of. Santiforumuz kim? Hop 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 hop. Neler oluyor? Neler oluyor? Bu nasıl bir draft başlangıcı? Gel buraya. Hop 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 Wesley. Forza okuyacağım dost, şu an okuyamam. Of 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 Arda Güler. İnanılmaz başladı kadro. Sonradan patlayacağız galiba. Öyle bir hissiyat aldım. Sané'yi alalım buraya. Talisca'nın daha iyi kartı gelebilir. Mikel Merino daha mantıklı olur. Daha defansif. Ne dediniz? Bernardo zaten sıfırmış aynen. Mikel Merino sen gel. Stoperlerimiz iyi olsun. Kazandık. Teşekkür ederiz. Harika stoperler. Abla sen en hızlı burada sen varsın. Gel. Pepe'yi aldık. Kaçtık buradan da. Sağ bek. Cafu. Ne alalım? Scott'ı mı alalım? Lewis'i mi alalım ya? Lewis sıfır kimya. O biraz kötü oldu. Ama gel belki kimya alırız sonradan. Lewis. Theo mu Davis mi? 2 kimya, 0 kimya. Davis'i aldım kaçtım o zaman. Kalemiz kime emanet? Kalemiz de Totiç'e emanet abi. Mis gibi. Stoper çekmemiz lazım güzelinden. Donnarumma'yı alalım yedeğe. Of, güzelinden stoper çekmemiz lazım dedim. Gelen karta bak. Bu neymiş ya? Vay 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 vay. Bu neymiş ya? Nasıl geçecekler bu stoperleri? Hadi Di Marco'yu alalım buradan da. Buradan buradan buradan. Oo, orta sahanın merkezine Kroos'u koymadık mı? Nico Williams da var ama koyduk be abi. Kroos baba gel buraya.
Buradan da hiçbiri oynamayacak. O yüzden İsmail gelsin yedeğe. Benz. Gel buraya. Of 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 of. Ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Sağ orta sağlıyor muydu bu? Olmuyor. Gel. Sam Kerr'ü kenara attık. Bir kimya zaten. Buradan Ramirez'i alayım kaçayım. Buradan Chukwueze RTG'nin başlarında müthiş iş yapıyordu valla. Buradan Jack Grealish. Buradan Lauriente. Son pikimizde kim oluyor? Mertens. Hocamızı da seçelim. Okan Buruk 29, 29, 29, 29, 30. Pepe'ye kimya lazımdı. Çok iyi oldu. Jose Mota. Hemen taktiklerimizi de yapalım. Böyle bir şeyler işte 70 derinlik cart curt. Doğrudan pas desen. Bunları biraz düşelim. Göbekte kal verelim. Şimdi 4-5-1'de ikili savunmak için ortayı ne yapmamız lazım? Sneijder'e geri gelme desek. Sneijder'e bir ileride kal desem. İleride kal desem ikinci forvet gibi takılsa. Arda'ya defansı dön. Merkezi kapat veremiyoruz. MO çünkü. Defansı dön versem yeter gibi. Sané de defansa dönerse kanadı kapatacak. Arda defansı dönerse merkezi kapayacak. Tamam, öyle bir şey yapacağız. Kroos zaten geride kal, merkezi kapat. Ronaldinho defansı dön. Ronaldinho defansı dönecek, kanatta duracak. Tamam. Orta için gir. Davis dengeli bindir, dengeli bindir. Sağdan korner. Sneijder'le kayarız Triveli'yi. Soldan Arda'ma vereyim soldan. Frikikleri Sneijder'e vereceğim. Kaptan Ronaldinho. Tamam. Companion'dan galiba TL ile alınıyormuş abi ama açıksa. Ona bir bak. Web var ya iyi. Aha üçlü savunma. Gol atarsak böyleyiz. Ginola harika bir kartsın ya. Şöyle hissettim şu an. Hissetmiştim bu topa vurulurdu.
Wesley. Aralarında anlaşmazlık. Bravo Ronaldinho. Ardam. İnce dribbling. Ardam girdi de içeri. Arda Güler neler yapıyorsun sen? Arda Güler kırmızı kart. Hoca gol. Verdi mi? Tamam, verdi golü. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, verdi golü. Ardam'a baksana neler yapıyor ya. Bravo sana. Ginola'dan çok iyi koşuyor. Ginola şöyle bir çalım. Allah, daha da dönemedik. Harikasın Kroos. Zünk. Ah be abi. Ah be abi. Eyvah. Aldık orayı, güzel. İleride basıyor bu arada ha. Kötü oyuncu değil belli. Ronaldinho var mı plase? Zünk. Plase vurdum ama. Leroy Sané. Ardam. Girersin içeri. İyi, bedava gol Sané'ye. Hadi yine iyisin. Of, cross. Anticipate. Eyvah. Yapma ya dedem. İyiydi. Arda'dan abisine pas. Snyder. Snyder sever bu plaseleri ama olmadı. Bir dakika, bu üçlü mü oynuyordu? Dayı biz niye kredi yapmadık hiç buna? Bomboş. Benim buna bir kredi yapmam lazım artık. Gel. Beyefendi üçlü oynuyor. Vallahi çok keyifli kartsın Ronaldinho ya. Zünk Arda. Arda'dan da bir kredi gelsin be. Güle güle yapıyor bak, güle güle. Lan vallahi yiyor. Son hücum. Çok iyi top Arda. Hunter'ı yok, koşamıyor.
Hala bitmiş değil. Bitti şimdi. G. Şansımız yaver gitti biraz da. Aha konuklu. Neymiş o kadro bakalım. Theo, Upamecano, Belopute. Allah. Ronaldinho. Bizde de bu adam var ama. Bizde de bu adam var. Hadi be. Zönk. Yemyeşil, yemyeşil. Çok iyi kaçtı lan. Helal olsun Çe. Aha, aha. Lan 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 lan. Helal lan Arda. Bam. Yeşilleyemedim. Yeşillesem %100 gol. Snyder neler yapıyorsun Wesley? Wesley Sneijder. Hoca penaltı. Lan. Oğlum kaymak istedim. Yuvarlığa bastım. Ne yapıyoruz biz? Neler oluyor bu maçta? Arda. Arda Güler. Of. Çalışılmış taktikler. Aynen öyle. Bak bazı bağlantı sorunları oldu ya. MS yükseldi mesela. 32-34 alıyordum. Şu an 40. Bir şeyler var şu an. Oyunun serverlarda bir şeyler var. Bazen 50 oynuyoruz falan. Değişik yani. Heh, beşli geldi yine. Gelsin bakalım. Sö. Tertemiz top. Yakın köşe, trivela, gol. Gridi, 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 gridi. Beşli oynuyorsan bu gridiyi yiyeceksin abi. Hata.
Hayda. Kaleciyi şöyle bir bay bay. Gridi de gelsin. Topu bırakmaya başladı bak oyuncular. Oyun ağırlığı beni üzüyor. Tık. Tertemiz. Şu sağ beke de gol attırdık ya. Yap kritiği. Yapamadık. Niyeyse yukarı koşu attı Snyder. Gridi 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 gridi. Ah lan. İyisin. Hop Wesley. Wesley Snyder. Gridi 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 gitmeden bir tane daha. Devam. Seçmeyin kardeşim şu beşliği ya. Evet. Union de Barrio. Koulibaly Botman. Değişik bir defans attı. Defansı leş, ilerisi makine. Orta saha ve ileri makine, defans leş ama. Muhtemelen kenardan birilerini alır. Defansı böyle kalacaksa ama geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum şimdiden. Bu defansını değişmeden bir tane atmak lazım. Mesela yani. Şöyle bir. Değişmiyor musun? Eyvah eyvah, adama stoper çıkmamış. Vah kardeşim benim ya. Oğlum büyük yazık lan. Şu ileri attığını adam stoper çekememiş. Cünk. Hadi be abi. Pepeli step over. Snyder orada. Dışarı çıktık biraz. Girdik içeri şimdi. Hop. Zünk. Arda Güler. Quit mi geliyor? Quit mi geliyor? Atma o quit'i. Biraz oynayalım dur. Bir dur be abi. Evet, Lucio'yu çektik. Bak gol yemeden draft kazanıyoruz. Ver bakayım ödülümü. Iiii, bayağıdır almıyordum bu leş ödülü, bayağıdır almıyordum. Yapma be. Yapma be. Bunu mu layık gördün bize? Rezalet ötesi.
Gel lan. Kadro dışı. Bu ödüller hiç olmadı. Usain Bolt. Yeni. 2K kastık oradan. Bunlardan ne kasıyoruz bakalım. Yılan 85 miydi bu? Güzel. 85'ler ne kadar? Çok temiz. 4.5K'mı alayım buradan. Kulübe yollasın. Şu an 9K'dayız. 6K açmamız lazım bu paketten. 6K. Çok bir şey istemiyorum. Donnarumma değil. Provedel mi? O Emir'cim gelme be abi be. Dünyama hoş geldin de gelme yani. 82 açıyoruz, yapma ya. Bunları versek şöyle. Olmadı be. Zarar yine, kâr edemedik.